Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Herkesin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Bugün Barbie Color yapacağız. Böyle bir şey. Arkadaşlar ben bu yeşilin çıkmasını istiyorum. Şurada. Yeşilin çıkmasını istiyorum. Burada eşyaları var. Burada da bebeğimiz var. Şimdi size bu buradan göstereceğim. Ben işte şunun çıkmasını istiyorum. Şimdi bebeğimi açıyor. Açıyorum. Yeşil çıktı. Şunu bir açmamız lazım. Bir suyu doldurup gelelim. Şimdi arkadaşlar sıcak suya koyuyoruz. Görüyor musunuz? Rengarenk oluyor. Biraz bekleyip göreceğiz. Birkaç dakika beklememiz gerekiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi su renkli renkli oldu. Artık çıkarıyorum. Tam istediğim çıktı. Oh. Saçlarını da kurutalım. Şimdi giysilerini açacağız. Hı. İlk önce bu büyük paketi açacağım.
Kuyruk. Kuyruğu çıktı. Kuyruğu böyle. Şimdi bunu çıkarttık. Şimdi bu paketi açacağım. Tacı mıdır nedir? Kolyedir. Kolyesi böyle. Şimdi bu mor paketi açacağım. Buradan da böyle tacı çıktı. Tacını takıyoruz. Şimdi tacını takıyoruz. Taktık. Şimdi diğer pakete geçiyoruz. Burada da bir tane tarak var. Böyle saçını tarıyoruz. Saçını şu şekilde tarıyoruz. Tacını, tacı çıktı. Onu da takıyoruz. Barbie'miz bu şekilde çıktı. İşte bu şekilde de saçını böyle tarıyoruz. Arkadaşlar istediğim Barbie çıktı. Şuna bakar mısınız? Çok güzel. Bugün şanslı günümdeydim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, zile basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.